Ben sınıf öğretmenliği 3. sınıf öğrencisi Duygu Su Şahin. Bugün öğrencilerim Buğlem ve Fazilet'le birlikte çevremizdeki milli öğeleri tanıma kazanımı kapsamında müzemizi ve camimizi ziyaret edeceğiz. Camimiz İnegöl'ün eski camilerinden olan İshak Paşa Camii. Bir de İnegöl Kent Müzemize gideceğiz. Kent Müzemiz 2019 yılında yapılmış. İnegöl'ün geçmişi, tarihi, kültürü, meşhur yemekleri, İnegöl'de yıllar öncesinde var olmuş meslekler gibi birçok şeyi öğreneceğiz. Bakalım Kent Müzemizde neler var? Evet, tarihi bölgelerimiz İnegöl'deki. İshak Paşa Camimiz, asırlık ağaçlarımız ve çay bahçesi. Karşımızdaki bayrağımızın asılı olduğu bina ise İnegöl Kent Müzesi. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bakalım çocuklar Kent Müzesi'ne.
Tamam öğretmenim.
Evet, Kent Müzemize giriş yaptık. Şimdi bakalım alt katta ve üst katta neler var? Yaşadığımız çevreye ait, yaşadığımız yere ait neler öğreneceğiz? Bakalım görelim. Evet, Kent Müzemizin <laughs> küçük misafiri ve sanat tarihçisi Tuğba Hanım'la birlikte ufak bilgiler alacağız çocuklarımız için. Buyurun Tuğba Hanım.
İlk önce hoş geldiniz. Burada bulunduğunuz yerde iki tane müzemiz var. Hemen müzenin giriş katından itibaren girdiğimiz müze Kent Müzesi. Üç katlı binamız. Bizler burada daha çok İnegöl tarihini anlatmaya çalıştık. Ve antik dönemlere, Roma, Bizans dönemlerine şahitlik eden, Osmanlı dönemlerine ev sahipliği yapan ve insanların gelenek görenekleriyle devam eden bir anlayış ve onların kullandığı eşyaları sergileme adına bu müzeyi düzenlemiş bulunduk. Hemen giriş katında da sağ ve sol odalarda günümüzde kaybolmaya yüz tutulmuş meslek gruplarına değindik burada. İşte bunlardan saatçilik, semercilik, demirci, semaver, terzi, sepet, saat gibi meslek dallarına değindik burada. Bir diğer müzemizde Mobilya Ağaç Sanayi Müzesi. Burada bulunan Kent Müzesi 10 Ocak 2009 yılında açıldı. Yaklaşık da buraya 750 bin kişi de ziyarette bulundu buraya. Değişik şehir dışından gelenler, yurt dışından gelenler de burada bulunmuş oldu.
Öğrencilerimin de sizlere anlatacağı şeyler var. Bakalım onlar bu gördükleri şeyler hakkında neler düşünüyorlar ve bize neler söylemek istiyorlar. Sözü Buğlem'e bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi müzemizin içindeyiz. Burada gördüğünüz gibi tarihi eser kıyafetlerimiz var. İnegöl'den eskiden giyilen kıyafetler. Burada da tandır ocağımız var gördüğünüz gibi. Burada da hamurları... Ay diyemedim. Şimdi arkadaşlar diğer
Tamam. Öğrencilerimin söylediği şeyler çok. Söyleyecekleri de çok. Ama şu an hemen müzeyi gezip onların söyleyeceklerini buradan çıktıktan sonra bir sohbet havasında dinlemeyi düşünüyorum.
bu eskiden gelin. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gelelim.
Bu kadar. <laughs> Evet, müzemizden çıktık. Bize hediye olarak müze görevlimiz İnegöl tarihini anlatan iki ciltlik bir kitap hediye etti. Diğer cildi de burada. Aynı zamanda çocukların anlayabileceği şekilde küçük İnegöl tarihiyle ilgili bir kitapçık da hediye aldık. Ve burada meşhur bir kaplıcamız, oylatımız var. Onun tanıtımını göreceğiz. Ve beni en çok heyecanlandıran ve çocukları da en çok heyecanlandıran şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Bir CD hediyesi aldık. Bu CD'de İnegöl halk oyunları müzikleri var. İşte İnegöl Zeybeği, İnegöl Çifte Tellisi, İnegöl Sekmesi. Bunları sınıfımızda açacağız inşallah. <laughs> Evet, şimdi bir diğer etkinliğimiz ise çocuklardan istediğim şey müzede onları en çok etkileyen ya da işte en beğendiği kısımları resmetmeleri. Bu sayede şu an açık havadayız. Hem akıllarına kalanları bize resmedecekler, hem onlar için de farklı bir etkinlik olmuş olacak. Sınıfımızda hiperaktif bir öğrencinin olduğunu düşünürsek böyle bir açık hava hiperaktif öğrenciler için de iyi olacaktır. Top da oynanabilir, resim çizilebilir, hatta flüt bile çalınabilir. Biz birazdan çalacağız.
Oradaki hamam ve diş doktorluğunun olduğu yerleri çok beğendim. Oradaki bıçak benim gözümden kaçmadı çünkü çok hoşuma gitti. Çok beğendim onu.
Her şey çok güzeldi. Öncelikle de sana teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bizi oraya götürdüğün için.
Rica ederim. Peki bir şey söyleyeceğim. Yani İnegöl'ün tarihini gördük, değil mi?
Evet.
Uygarlıklara yer yapılmış burası aslında. Sadece biz değil, bizden yüzyıllar önce de insanlar burada yaşamışlar. Ve benim en çok dikkat çektiğim yerlerden birisi neydi size? Ne dedim? Biz şu an burada yaşıyoruz ama tarihi olarak baktığımız zaman burası da Kurtuluş zamanında, Kurtuluş dönemi zamanında savaşılmış ve burası işgale edilmeye çalışılmış ama biz vermemişiz.
Savaşılan bir yer. Evet yani.
Yani tarihen de çok önemli bir yer. Neyi meşhurmuş?
Köftesi.
Köftesi meşhurmuş.
İnegöl köftesi.
İnegöl köftemiz meşhurmuş.
Canımız da çekti onu.
İnşallah İnegöl köftesini de yemeye bir gün gideceğiz öğrencilerle birlikte.
İnşallah.
Peki başka neler hatırlıyorsunuz? Başka neler meşhur? Şeyleri gördünüz.
Başka
Bağışlanan bazı koleksiyonlar vardı. Ne koleksiyonu vardı mesela?
koleksiyonlar var.
Para koleksiyonu vardı, bir de kitap koleksiyonu vardı. Bir de saat
Sonra
Saat koleksiyonu en beğendiğimiz orasıydı.
koleksiyonu vardı. Çok büyük. Evet, kocaman çocuk saatler bile vardı.
Evet. Peki siz kitap vardı.
pikaklar.
Evet.
Evet.
Peki
Onları da çok beğendim. Çok hoşuma gittiler hepsi. Bir de girişinde bir tane yeşil asker gibi bir şey vardı. Onu da çok sevdim ben.
tamam, peki bir tane daha soru sorayım size. Daha önce hiç okulunuzda öğretmenleriniz sizi böyle bir işte müze olur, akvaryum olur, park olur, böyle bir okul dışı bir yere götürüp size bir şey öğretmeye çalışmış mıydı?
Değil.
Tiyatroya gittik ama biz orada ders öğretemedik. Sadece tiyatro izledik biz, Keloğlan.
İzleyip döndünüz.
Evet, Keloğlan tiyatrosu izledik.
Evet, biz de tiyatro izleyip geldik.
Çilek markası çağırmıştı. Oradan bize hediyeler de verdi.
Peki bu okul dışı öğrenme ortamı mesela siz daha çok görseniz, işte bir gün bir konuyu müzede öğrenseniz, bir gün bir konuyu akvaryumda öğrenseniz, bir gün bir konuyu işte atıyorum parkta bir yerde öğrenseniz, bu daha mı iyi olur sizin için? Ne hissedersiniz? Bugün mesela nasıl geçti sizin için?
Bence çok güzel bir gündü.
Bugün çok güzel geçti. Normal okulda olan dersler sıkıcı geliyor bazı çocuklara. Bana da geliyor biraz.
Ama bu şekilde işte sen mesela şu an
Evet.
Çok eğlenceli olur
yaşadığın yerin,
Okula her gün gelmek isterim.
ve dersleri daha iyi olur.
Okula gelmediğim günler ölürüm yani evde.
evet şu an yaşadığın yerin tarihini gelerek öğrendin.
Ama normal okula gelmek istemem. <laughs>
Derslerimizi böyle açık havalarda veya alanlarda yaparsak hem daha eğlenceli olur hem de daha iyi anlayabiliriz konularımızı.
Mesela buraya gelip yapsak daha güzel olur. Mesela öğretmenim şurada duracak.
Tarihsel şeylerimizi de görüp yapıp şey öğrenebiliriz.
Hepimiz böyle oturacağız.
Tamam. Şimdi bir de soracağım ben öğrencilerime. Resim çiziyorlar. Acaba İnegöl Kent Müzesi'nde neyi beğenmişler, ne onları etkilemiş, ne akıllarında kalmış ve ne çiziyorlar? Hemen bakalım. Buğlem sen ne çizmeye çalışacaksın?
Ben girişindeki asker şeyini çizmeye çalışacağım.
Tamam. Fazilet sen ne çizmeye çalışıyorsun?
Ben hamamı gördüm ama çizemiyorum gördüğünüz gibi.
<laughs>
Hamamı çok beğendim. Sabunlar falan vardı.
Evet, şimdi az önce doğal unsurları ve beşeri unsurları anlattık. Gördük. Şimdi flüt eşliğinde bakalım Fazilet'in aklında doğal ve beşeri unsurlarla alakalı neler kalmış. Bakalım flüt sesi onun kafasını karıştıracak mı? <laughs> Evet, hemen hızlıca bir tane doğal unsur söyle bana.
Hızlıca. Doğal unsur ağaç.
Beşeri unsur.
Ev.
Beşeri unsur.
Bina.
Doğal unsur.
Çiçek.
<laughs> Evet, bugünkü dersimizi okul dışı öğrenme ortamları olan işte müzelerimizde, camimizde, açık hava parklarımızda yaptık. Çok eğlenceli bir etkinlikti. İlk olarak yaşadığımız yerin kültürel mirasını tanıdık. Kültürel öğelerini gördük. İnegöl'ü İnegöl yapan şeylerin neler olduğunu İnegöl Kent Müzesi'ne giderek gördük, anladık. Oradaki görevli sanat tarihçimiz Tuğba Hanım bize bu konuda oldukça yardımcı oldu. Kısa kısa bu videoya sığdırdım ama çok daha güzel anlarımız oldu. İnegöl'de hangi uygarlıkların var olduğunu, nesinin meşhur olduğunu, yani benim bile yeni öğrendiğim bir sürü şey öğrendik. Camimizi gördük. Bu açık havada bir sürü güzel etkinlikler yaptık. Doğal ve beşeri unsurlar nelerdir bunları öğrendik, örnekler verdik. Hatta bu örnekleri çevremizden seçtik. Flüt çaldık, resim yaptık. Gayet iyi eğlendik ve kalıcı bir öğrenme olduğunu düşünüyorum. Öncelikle kameramanlığımı yapan Deniz'e, öğrencilerim Bulem ve Fazilet'e teşekkür ediyorum. Bu tecrübeyi yaşatan, bu benim ilk bu arada vlogum ve bu tecrübeyi bana yaşatan <laughs> Görkem hocama da çok teşekkür ediyorum. Kendim için de ilerleyen senelerde çok daha güzel okul dışı öğrenme ortamlarında çok daha farklı kazanımlarla daha güzel vloglar çekmeyi diliyorum.
Siyah şey.
Sessizce bastı.
Şimdiden öğrencilerimle kavuşmak için aslında sabırsızlanıyorum. Bunlar da bizim için ön hazırlık gibi bir şey oluyor. Oldukça güzel ve verimli geçiyor hepimiz için.
Söylemek istediklerim bu kadar. Son olarak da bu ülke içinde yaşadığı yer olmak üzere kendi yaşadığı yeri ve bütün ülkesinin tarihini iyi bilen, vatanının kıymetini bilen, yaşadığı yerin kıymetini bilen öğrenciler ve öğretmenler olmamızı diliyorum. Bu kadar. Çocuklarımız için de çok daha güzel bir toplum, çok daha güzel bir eğitim sistemi ve daha kalıcı öğrenmeler diliyorum. Hoşça kalın.